Değerli dostlarım, selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bol rızıklar diliyorum. Hayırlı işler diliyorum. İskenderun sanayisindeyiz. Sanayi günlüklerindeyiz. Hemen yerimizi tarif edelim. Böyle otogarın bu tarafına doğru geldiğinizde Türkiye İş Bankası'nın hemen iki dükkan altında Oto Onur yedek parça mağazasında çalışmaktayım. Burada Zekeriya abimiz gelmiş. Şöyle kamerayı bir yaklaştıralım. Biraz terlemiş gibi duruyor. Ne yaptık bugün? Hatırlarsanız dün sizlere bir video paylaştım. Ondan önceki gün bir video paylaştım. Bu paylaşmış olduğum videoda arabanın bir takım kusurlarıyla alakalı bir briefing vermiştim sizlere. Enjektörlerin yeşil sagem olduğunu, sağlıklı çalışmadığını, bunun sıkıntısını Zekeriya abinin geçmişten günümüze yaşadığını, akabinde ben arabaya bir takım dokunuşlar yaptıktan sonra bu seviyeyi daha iyi hale getirdiğimi ama burada tam olarak yeterli durumda da olmadığını, birlikte test ederken ve değerlerine bakarken arabanın böyle bir kasıntılı çalıştığını fakat Zekeriya abinin bu durumdan da mutlu olduğundan bahsetmiştim. Şimdi Zekeriya abinin egzozundaki durum düzeltildi. Oksijen sensörünü bağlantısını yapmıştım. Egzoza montajı yapılaraktan faaliyete geçirildi. Ondan sonra benzin enjektörlerim de araca, ben artık dün bunları yetiştiremeyeceğim için, biraz da istirahat etmem gerektiği için ve esnaf arkadaşlarımızı da kalkındırmaya çalıştığımız için burada montajı İskenderun sanayisinde çok sevdiğimiz bir ustamız tarafından sağlandı. Şöyle sizlere gösterelim. Arabanın düzeni bu. Şimdi Zekeriya abinin aracı buraya geldikten sonra böyle bir hoşuma gitti. Çalışmada bir kasıntı yok. Oksijen sensörü görevini yapıyor. Egzozdan koku almıyoruz. Abi rica etsem bir marş yapar mısın? Ayakların dışarıda olsun. İçeri şey yapmana gerek yok. Kontağı aç. Marşa biraz bekle. Çalışana kadar marşa bas. Aracımız kademeli olaraktan azdan çoğa direkt çalıştı. Şimdi Zekeriya abinin yüzü gülüyor. Şöyle birbirimize bir sarıldık burada. Hani zafer, zafer. Hani burada zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır diyoruz ya. Şöyle ben size bir aracın rolantisini dinleteyim hızlıca. Nasıl tek tip çalıştığına bakın. Maşallah diyerekten.
Ellerine sağlık.
Değerli dostlarım, bu kadar sürenin sizler için yeterli olacağı kanaatindeyim. Saat gibi çalışıyor. Saat saat. Bu organ nakli. Abi duymadılar. Bir daha söyler misin?
Ellerine sağlık ustam. Allah razı olsun.
Diline sağlık. Sağ olasın. Bu organ nakli bu arabayla uyuştu. Zekeriya abiye ve sevdiklerine aracının hayırlı olmasını diliyorum. Demek istediğin bir şey varsa abi buyur.
Ustam çok teşekkür ederim. Ellerine kollarına sağlık.
Rica ederim.
Uzun yıllardır bu şekilde ses duymamıştım. Sağ olasın.
İnşallah uzun yıllar da bu şekilde stabil kullanırsın.
İnşallah.
Bugün daha çok başarı elde ettik.
İnşallah.
Bundan sonrası iyilik, sağlık. Seni hayatıma tanıma fırsatı yakaladığım için çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Allah hayırlı uğurlu şekilde <laughs> arabanı kullanmayı nasip etsin. Değerli dostlarım, sizleri de Allah'a emanet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.